Isparta'da istihdam seferberliği başladı. Nitelikli iş gücü yetiştirme protokolü imzalandı. Isparta'da işverenlerin nitelikli iş gücü ihtiyacını karşılamak ve uygun niteliklere sahip bireyler yetiştirmek amacıyla Nitelikli İş Gücü Yetiştirme Programı İşbirliği Protokolü imzalandı. Protokol kapsamında İl Çalışma Kurulu oluşturulurken, programda teorikle pratik eğitimler birleştirilerek istihdam olanaklarının artırılması hedefleniyor. Protokolün imza törenine Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Metin Çelik, Isparta Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Hüdayi Şahin, Yalvaç Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Yalçın Kurucu ve İşkur İl Müdürü Mustafa Höke katıldı. Protokolün iki önemli açıdan değer taşıdığını belirten İşkur İl Müdürü Mustafa Höke, bu protokol sayesinde iş arayan kişilere önce teorik eğitim veriyoruz. Ardından iş yerlerinde pratik yaparak öğrendikleri teorik bilgileri pekiştirmelerini sağlıyoruz dedi.
Şu anda imzalayacağımız protokol iki açıdan önemli. Bir tanesi teorik ve pratik eğitimlerin birleştirilmesi. Bizim diğer programlarımızda ya tamamen pratik uygulamaya yönelik ya da doğrudan teorik eğitimler sonunda iş yerinde çalışmaya başlanması şeklinde uygulamalar var. Bu protokol ile e, iş arayanların teorik eğitimleri aldıktan hemen sonra iş yerlerinde uygulamaya geçerek öğrendikleri teorik bilgileri pekiştirmelerini sağlayarak istihdama kazandırılmalarını sağlıyoruz. Bu açıdan bu protokolümüz önemli. İkincisi, İşkur olarak biz doğrudan işverenlerle kurslar açıyoruz, programlar düzenliyoruz. Burada bazen işverenlerimiz bir ya da iki kişilik talepleri ihtiyacı olduğunda mesleki eğitim kursu düzenleyemeyebiliyoruz. Veya diğer programlarından, programlarımızdan yararlanamayabiliyorlar. Burada odalarımız ve borsamız üye iş yerlerine aracılık ederek onların ihtiyaç duyacağı bir kişi, iki kişi, üç kişi, özellikle ilimizde çok ihtiyaç duyulan sanayiye yönelik mesleklerde kaynakçı, elektrikçi gibi, ilimizde çok aradığımız muhasebeci gibi mesleklerde işverenlerin taleplerini toparlayıp e, aracılık ederek, e, yüklenici vazifesi görerek bu programları düzenleyebiliyoruz. Bu açıdan e, ilimiz için önemli bir program. Umuyoruz ki e, tarım alanında da ticaret borsamızın e, aracılığıyla işverenlerimizden e, meyve toplama, budama, fidan yetiştiriciliği gibi mesleklerde E, işverenlerimizi bir araya getir, getirerek onların da ihtiyaçlarını karşılayabiliriz. Protokolümüzün Isparta'mız için hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Mesleki eğitim kurslarının önemine vurgu yapan Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik, bu program nitelikli iş gücü yetiştirme konusundaki kararlılığımızın bir göstergesidir dedi.
Bu program Türkiye İş Kurumu ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği işbirliği ile hayata geçirilmiş, nitelikli iş gücü yetiştirme konusundaki kararlılığımızın bir göstergesidir. Türkiye Odalar Borsalar Birliği ülkemizin ekonomik kalkınmasında kilit bir rol oynayan bir kuruluş olarak iş dünyasının ihtiyaçlarını doğru analiz etmekte ve bu ihtiyaçlara yönelik etkin çözümler geliştirmektedir. Türkiye genelindeki odalar ve borsalarla birlikte yerel yönetimin güçlenmesine ve küresel ölçekte rekabetçi hale gelmesine yönelik önemli çalışmalar yürütülmektedir. Bu çerçevede Isparta Ticaret Sanayi Odası olarak bizler de Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin vizyonuna uygun olarak adımlar atarak iş dünyamızın ihtiyaç duyduğu nitelikli iş gücünü bölgemize kazandırmayı hedefliyoruz. Isparta sadece doğal güzelliklerin ve kültürel zenginlikleriyle değil, aynı zamanda gelişen sanayisi ve dinamik iş dünyasıyla da Türkiye'nin yükselen şehirlerinden biridir. Gül ve lavanta üretimi, tekstil, mobilya üretimi ve yenilenebilir enerji gibi sektörlerde önemli bir potansiyele sahibiz. Bu potansiyeli daha da ileri taşımak ancak nitelikli iş gücüyle mümkün olacaktır. İşte bu nedenle mesleki eğitim kursları büyük bir önem taşımaktadır. İlimizdeki İl Çalışma Kurumu bu sürecin önemli bir ayağını oluşturmaktadır. Kurul, işverenlerimizin ihtiyaçlarını dinleyerek hangi meslek dallarında eğitim verileceğini belirlemekte ve bu doğrultuda kurs programlarını hayata geçirmektedir. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin desteğiyle oluşturulan bu modeli kamu ve özel sektör işbirliğinin ne kadar başarılı sonuçlar doğurabileceğinin en önemli bir örneğidir.
Konuşmaların ardından işbirliği protokolü imzalandı.